Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlanan TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Köklü sayılar test 8 diyoruz. Bismillah diyerek başlayalım. Birinci soruya da alacağız. Şurası zihni kapatmasın. 1. Aşağıdaki şekilde 11 katlı bir binanın eşit hız ile hareket eden ve yan yana bulunan 2 adet asansörün görseli verilmiştir. 11 adet binanın eşit hız ile hareket eden 2 asansörü, güzel. Şöyle yapalım. 11. katta bulunan ve zemin kata inecek olan Mahmut Emre kök 192 metre aşağı indiğinde bulunduğu asansör ile aynı anda 3. kattan başlayan ve 11. kata çıkmak isteyen Mert'in asansörü yan yana geliyor. Buna göre başlangıçta Mert'in bulunduğu asansörün zemine olan uzaklığı nedir? Şimdi dikkat edin. Bu hızları eşit ya. Bu aşağı ne kadar inerse, atıyorum bu bir kat indiğinde bu da bir kat çıkıyor gibi. Bu eşit mesafeyi düşünün. 11'ini 3'ü topla 14. Yarıya böl 7. Ortalama gibi düşün. Yani 7. kat bunların ne olacak? Buluşma yeri. Bak hızlar aynıydı. Bu 4 kat aşağı indi. Bu 4 kat yukarı çıktı. Güzel. Şimdi şöyle düşünebilirsin. Zemin. Dikkat et. Şurası birinci kat olsun. Ezber gitmeyelim. Şöyle ikinci kat. Bak her kat arası eşittir zaten. X mesafe olsun. 4 kat aşağı indi. 4x'lik mesafe inmiş. İndiği mesafede kök 192. Kök 192 kök için içinde şöyle yapalım. 2 tane 96'dır. 96'yı da 16 çarpı 6 çarpı 2 yazayım. Bak. 16 çarpı 2 kere 6 12 ya. 4 çarpı 3 de yazayım. O özgürlüğüm var. 16 4 diye çıkar. 4 2 diye çıkar. Kök 3. 8 kök 3. 4 katlık ara. İki tarafta 4'e böl x 2 kök 3. Yani her bir katın diğer kata çıkana kadar asansörü pardon bir kattan diğer kata çıkana kadar aldığı yoldur. Peki diyor ki buna Mert'in bulunduğu asansörün zemine uzaklığı 3. katmış. Zemine 1'e çıkacağım. 2'ye çıkacağım. 3'e çıkacağım. Değil mi? Her bir kat arası uzaklığın 3 katı. 2 kök 3'tü. 3 katını aldım mı 6 kök 3. Işıklarda yok. 6 içeri girer. Ne diye girer? 36 diye. 3 içeride. Neden 36 diye girdi? Derece 2 olduğu için öyle girer. Bu da kök 108'e tekabül ediyor arkadaşlar. Bir denizle yakınlaşalım. Bir kritik daha yakınlaşalım. Kümesinin farklı 4 elemanı aşağıdaki kutucuklara yerleştirilip işlemler yapıldığında sonucun bir tam sayı olduğu görülmüştür. Buna göre A kümesinin hangi elemanı kutucuklara yazılmak için kullanılmamıştır? Şimdi sallıyorum, 1 eksi kök 3 ne? 1 artı kök 3'ün çarpımı ne olacak? Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden eksi 2. Tam sayı olacak. Şöyle bir şey olsaydı, ezbersiz gidelim diye diyorum. 2 artı 2 kök 3 olsaydı. Bak eşlenik değil gibi duruyor değil mi? 2 parantezine dışarıya alırdım. Yine 1 artı kök 3 oluyor. Bu şekil bir şey olacak ki içeride bir eşlenik sağlayacağım ki ben bir sonucun ne olmasını sağlayayım? Bir tam sayı olmasını sağlayayım arkadaşlar. Peki güzel.
Kök içine alacak sayılara, yani bu eşlenik olacağını göreceğim ben bir defa bunun. Şununla şunun eşleniklik içinde barındırması lazım. Mesela kök içine alındığında bu 2'dir. Kök içine alındığında kök 6, kök içine aldığında 2 kök 3, kök içine aldığında 3 kök 2. Burası da 3 kök 3. Bu 3 kök 2, bu 3 kök 3. Bak kök 3'lü bir şeyden bunu yakalayabilir miyim diye düşünüyorum. Yani şurası 12 olsa 12. Altına yazalım, o karenin içine pek belli olmayabilir. 12 buraya 27 versem. Bak dikkat et. Bir şey eksi 2 kök 3 çarpı bir şey, burada bir şey dediğim şeyi yazalım. Artı 3 kök 3. Eşleniklik tam oturmuyor. 2'ye 3 oranı var. Bak yakaladım, 6'ya 4'ü de buraya yazayım ben. Şimdi ezbersiz gidelim. Bura ne oldu? 6 eksi 2 kök 3 çarpı burası da 4 artı 3 kök 3. Sağladı mı? Sağlamadı. Çapraz değer ver. Paranteze alamıyorum çünkü. 4 olsun 6 olsun. Buraya iki parantezini aldım mı ne olacak? 2 eksi kök 3 artı değil çarpı pardon. Burayı da 3 parantezine aldım mı ne olacak? 2 artı kök 3. Aha sonucu sağladı bak. Bu zaten tam sayı, eşlenikte tam sayı olur. Yani 12'yi 27'yi yazdım. Kullandım. 6 ile 4'ü de sağlama için kullandım. Yazılmayan sayım ne çıktı? 18 çıktı. 2 Denizli. Şöyle yapalım. Güzel. Şu yandaki galabalığı da bir temizleyelim. 3. Aşağıdaki şekiller mavi, yeşil, turuncu renkli 3 farklı kare ile oluşturulmuştur. Kare. Buna göre mavi renkli karenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir? Şimdi turuncunun bir kenarına T diyelim. Kare olduğu için bütün kenarları eşit zaten. Mavinin bir kenarına da M diyelim. Şöyle şu şekilde M. Yeşilin bir kenarına da şöyle yapalım, Y diyelim. Yeşil, turuncu. Şimdi şöyle düşünürsem ben turuncuyla mavinin uzunluğuna, yüksekliğine yeşilinkini çıkarırsam bu yüksekliğin tamamından şu kadarını kestim aldım bak. Şu yüksekliği kestim aldım. Yeşili çıkartırım. Nedir? Kök 48'miş. Kök 48'de 16 çarpı 3'tür. 16 4 diye çıkar. Yani 4 kök 3'tür. Güzel. Şu uzunluk nedir? Yeşilin uzunluğuna turuncuyu çıkarırsam bunu veriyor zaten. Yeşilden turuncuyu çıkarırsam ne verir? 12. O da 2 kök 3. Taraf tarafa topla. Bak bu bunu, bu bunu götürecek. Mavi 4 kök 3, 2 kök 3 daha 6 kök 3. Kök içine aldım 36 diye girer. 3 ne çarpıldı mı? Birinci soruda olduğu gibi cevap aynı çıkıyor. Kök 108'dir. 3 Bursa. 4.
Aşağıdaki A noktasından yola çıkıp G noktasına hareket eden bir metrobüsün uğradığı duraklar kırmızı rengiyle işaretlenmiştir. Ve iki durak arası mesafenin kaç birim olduğu gösterilmiştir. Cem, Can ve Oya'nın ulaşmak istediği noktalar bu yol üzerinde olup A noktasından sırasıyla diyor. Yani Cem 8, Can 10, Oya da 7 birim uzaklıktaymış. Buna göre Cem, Can ve Oya sırasıyla hangi noktalardan durakta inerse ulaşmak istedikleri noktalara en yakın durakta inmiş olurlar. Şimdi şöyle düşünelim. Sallıyorum. Cem'e bakalım. 8 birim uzaklıktaymış gitmek istediği yer. 3 kök 2, 5 kök 2, 6 kök 2 olsun. Bak. 6 kök 2 sallıyorum. Buraya hani D olmak istese ulaştı. İçeri 36 diye 2 ne çarp 72. 8 ulaşmak istediği mesafe 8 yani kök 64. Biraz küçüğü olacak. Şimdi şöyle olsa 3 kök 2, 2 kök 2 daha 5 kök 2. Bu da kök 50'dir. Peki dikkat et. Ulaşmak istediği mesafe buraya mı yakın, buraya mı? 72'ye daha yakın. Yani şuraya daha yakın. Cem ne olacak size? En yakın D'ye inmesi lazım. Tamam. Hepsi de. Allah eleyemedim. Şimdi Can'a geliyoruz. Can'ın ulaşmak istediği mesafe 10 birim uzakta. Yani kök 100 öyle düşünebiliriz. 3 kök 2, 5 kök 2, 6 kök 2, 7 kök 2. 7 kök 2 nedir? A kök 98. Yani burası kök 98, ulaşmak istediği kök 100 buraya yakın. E'ye daha yakın ama F'ye yakın değil. İkincisi E olacak. D, E, D, F, D, E, D, G, D, C. O'ya bakıyorum 7 birim uzaklıktaymış. Yani 7 birim ulaşmak istediği yer nedir? Kök 49 birim uzaklıkta. 3 kök 2, 5, 2 kök 2 daha 5 kök 2. Baba bu nedir? Kök 50. Demek ki ulaşmak istediği yerde şurada bir yerde kök 50'ye çok yakın. Yani üçüncü de C olacak. Yani ne diyoruz? D, E, C sıralaması doğrudur. 4 Ceyhan. Diyoruz. Bu testi de bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.